Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoda daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere YouTube'un para kazanmayı aktifleştirmesi için yapılan iki yeni şeyi anlatacağım. Bu yeni olduğu için size anlatmak istedim. Hadi daha fazla konuşmayalım. Hadi videoya geçelim.
I'm figured it, figured it, fucked up, fucked up, fucked up. Boy, you got me fucked up. Uh.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoda daha karşınızdayım. Bugün size başta söylediğim gibi YouTube'un para kazanmasını ne yaptığını, koşulları neler, yeni güncelleme, yeni yani yeni koşullar neler, yani aktif etme ne? Abi bunu size anlatacağım bugün. Bu Baba Pro'nun programlar listesindeki yepyeni bir video. Uzun zamandır böyle program yani tanıtım falan yapmıyordum. Böyle bir şey anlatmıyordum. Bugün arkadaşlar sizlere YouTube'un birkaç gün önce yaptığı bir e, değişikliği anlatacağım size arkadaşlar. Değişiklik şu: para kazanma aktifleştirme. Bunu herkes çok istiyor. Neden? Çünkü YouTube sanal şu anda bu hatta bu sene sanal ortamda en çok popüler olan sosyal medya aygıtı, yani kullanım uygulaması olduğu için YouTube'da para kazanma çok ünlendi. YouTuber olanlar ünlendi. Yani YouTuber'lar fazlalaştı. Hatta e, filmler falan, müzikler çıkarmaya başladı. İnsanlar da merak etti ve YouTube'a başladı. Peki bu YouTube'da para kazanma nasıl oluyor? Eskiden nasıl olduğunu söyleyeyim abi. Eskiden YouTube kesinlikle koşul falan koymuyordu. Sınırlama koymuyordu. Sadece diyordu ki şunları şunları onayla, senin para kazanman aktifleşsin, reklamlar gelsin, takır tukur işliyordu. Bende de böyleydi. Aynen bu şekilde. Sonra iki bin on yedi, yıl şu an iki bin on sekiz, iki bin on yedide şöyle bir koşul koymuş. Toplam izlenmen, kanal ortalaması, yani kanalın toplam izlenmesi on bini geçtiği zaman seni sana kişiye e-mail üzerinden onaylama mesajı atıyorlar. Bu onayladıktan sonra para kazanma aktifleşiyordu. Tamam diyorsunuz, kolay, bunu on bin falan yapar. Birkaç videoda on bin oluyor zaten. Güzel bir içerik attığınızda on bin oluyor. Ben de bu aynısını düşündüm ve yaptım. on bin izlenme geçti. Hatta şu an on iki bin beş yüz falan. on üç bin de olabilir. Demek istediğim iki bin on yedi bu şekildeydi. Ben de on bin olduktan sonra bekledim. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir buçuk ay bekledim. Dedim bu gelmeyecek herhalde. Ben YouTube'a geri bildirim attım. Bir kere attım, iki kere attım. Yine bana geri bildirimden bir şey gelmedi. Artık umudumu kesmeye başlamıştım. Herhalde bir şey oluyor falan dedim. Instagram'a bir girdim. Bir baktım ki YouTube bayağı bir şey değiştirmiş. Yeni koşullar koymuş. Hadi beraber bunlara bakalım. Demeden önce kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz aşağıdan. Çünkü çok detaylı anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bilgisayarda size göstereyim. Evet arkadaşlar, bilgisayarda ilk önce YouTube'a girdikten sonra YouTube'un içerik oluşturucu stüdyosuna giriyorsunuz. Buna girdikten sonra Kanalım, yani şurada gördüğünüz kanalım tuşuna bastıktan sonra size kanalınızın, kanalınızın durum ve özelliklerini gösteriyor. Mesela benim Baba Pro'nun işte telif hakkı durumu, topluluk kurallarına durumu, onları gösteriyor. Peki bizim burada neyi görmemiz lazım? Asıl size göstermek istediğim şey şu. Mesela burada yükleme etkin. Para kazanma etkin değil. Ben buna değineceğim. Canlı akış etkin, canlı akış falan, daha uzun videolar falan filan. Bunlar etkin. Sizde de eğer kanalınız böyle uygun bir seviyedeyse bunlar etkin oluyor. Ama bizim asıl nedenimiz para kazanma neden etkin değil. Şimdi buna basalım. Daha fazla bilgi edine basalım. Bastıktan sonra burada yazıyor ki para kazanma. Yazıyor ki hesap durumu para kazanma özelliği etkin değil. Bu ne demek oluyor? Yani benim attığım hiçbir videodan ben kazanç elde etmiyorum. Peki bu kazancı nasıl elde edebilirim? Öncelikle şurada para kazanma başvurusunda yapmanız gerekiyor ki bunlar zaten yaparsınız. Bunların hepsini onayladıktan sonra YouTube'un dediğim gibi yeni yaptığı bir şey. Aynen şu şekilde okuyorum. Son on iki ayda dört bin saatlik izlenme süresine ve mevcut bin aboneye ulaştıktan sonra kanalınız incelenmesi bekleniyor. Bu dört bin saatlik izlenme, yani hesaplarsak, hatta siz de beraber şurada hesaplayayım hemen. Şurada. Gördüğünüz gibi hesap makinesinden bakıyorum. dört bin saatlik dediği için dört bin bölü diyor ki on iki ay, yani on ikiye bölersek toplam bir aydaki izlenmesi çıkacak. Toplam bir ayda, toplam yani saat olarak diyor, bir de dakikada değil. Saat olarak tam tamına üç yüz otuz üç saat bir ay boyunca sizin kanalınızdaki videolar izlenmesi gerekiyor ki dört bine bir senede ulaşın. Bu gerçekten çok zor bir şey. Yani bunu her kanal yapamaz. Zaten YouTube'da her kanalın yapamadığını bildiği için şöyle bir şey yapmış. Ben de bunu okudum. Bir ay süre vermiş. Bir ay sonra eğer sizin mesela aktif olan kanallarda bir ayda bu kadar izlenme veyahut da bu kadar saat izlenme yoksa onlarınki de iptal oluyor, kapanıyor diyor. Peki bu saat bir ayda üç yüz otuzu ise bunu bir günde, yani sizin bir günde kanalınızın ne kadar izlenmesi gerekiyor derseniz bunu otuza bölersek neredeyse bir gün boyunca toplam kanalınızdaki saat bir günde on bir saat sizler benim videolarımı izlemeniz gerekiyor ki biz para kazanmayı aktifleştirelim. Bunu geçtikten sonra bin abone ulaşmanız gerekiyor. Mesela biz şu an bin dört yüz otuz yediyiz. Yükseliyor muyuz? Yükseliyor. Sizin sayenizde daha fazla artışa geçtik. Bunun için size çok çok teşekkür ederim. Desteklerinizi görüyorum zaten. Videoları beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Artışa geçtik. Bazı videoları atıyorum, beğeniyorsunuz, seri yapmaya başlıyorum. Zaten kanalıma şöyle bir şey yaptım. Cumartesi ve pazar günleri genelde cumartesi oyun, pazar vlog gibi video tarzları atacağım. Bu kanalın öncelikle şöyle bir özelliği var. Bu kanal eğlence kanalı. Bunu öncelikle unutmayın diyeyim. Devam edelim. Benim şu anda son on iki ayda izlenme sürem saat yüz kırk dört saat. Ben bu neden böyle? Benimki biraz düşük. Genelde böyle bu gibi kanal, benim kanallara gibi seviyesi genelde böyle bin saat ya da beş yüz saat olabiliyor. Benimki niye düşük? Çünkü ben YouTube'a bir sene ara verdim. Bir sene ara verdikten sonra kanala bayağı uğraştım. Bayağı böyle güncellemeler yaptım. Kanal fotoğrafı falan her şeyi değiştirdim. Abonelerim de arttı. İzlenmelerim de arttı. Ama bu son iki ayda izlenme süresi saat bakımına yüz kırk dört. Ya burada da zaten gördüğünüz gibi inceleme için dört bin saat gerekir. dört bin diyor abi. dört bin nedir ya? Ya YouTube dört bini hangi kanal nasıl yapsın? Yani sen bir YouTuber değilsen bu dört bini hayatını unut abi. Para etkinlik falan yok. Ben ama dediğim gibi bunu şimdilik rafa kaldırıyorum. Bakalım gelecekte ne olacağını bilmediğim için şimdilik bir şey söylemiyorum. Ama dediğim gibi bu şekilde ve burada de, daha demin dediğim gibi dilediğiniz zaman para kazanma özelliği için başvuru bulunabilirsiniz diyor. Bununla şeyimiz yok diyor. Kanalların onay alabilmesi için izlenme saatinin son on iki ayda en az dört bin olması ve mevcut abone sayının bin olması gerekir. Bu koşul yeni kanalları doğru şekilde değerlendirmemize ve içerik üretici topluluğunu korumamıza yardımcı olacak diyor. Daha fazla bilgi var. Daha fazla bilgi alalım. Bakalım neler diyor daha fazla bilgide. Bizi YouTube iş ortamı programına genel bakış atıyor. Burada aslında e, evet bakın burada demek istediğim burada. dokuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde güncellenmiş. Yani şu anda yirmisinde çekiyorum bu videoyu. yirmi Ocak'ta dokuzunda ben biraz geç çektim ama yani çok böyle video yok. Ben de sizi bilgilendirmek için çekiyorum bu videoyu. Diyor ki dokuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde güncellendi. YouTube iş ortağı programına yapılan başvuru işlenmesi, işlenmesi normalde uzun sürüyor. Evet, benimki zaten bir buçuk ay geçti. Ben incelenmiyordu falan. Ben de bildirim yolladım. Belki bunun içinde yazmış olabilir. Bilmiyorum. Devam edelim. Geçen ay başvuru bulunduysanız güncellemeni, güncelleme almanız iki üç hafta daha sürebilir diyor. Yani bu bunlar güncelleme yapmadan önce eğer ben mesela on bin oldum. Bana belki para aktifleşebilir. Bunu tam olarak bilmiyorum. Size şey söylemiyorum. Burada bunu demek istiyor. Ama bir yerde okumuştum. Toplam izlenmesi on bin olup para bu güncelleme gelmeden, yani dokuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde güncelleme gelmeden önce olduysa on bin izlenme ve para aktifse diyor ki YouTube bir ay sonra yani otuz gün içerisinde eğer toplam izlenmen saat bakımından senin de dört bin değilse paranı otomatik feshedeceğiz. Yani kapatacağız, durduracağız. Sen de dört bin izlenme saatlik dört bin izlenme saatiyle gel, seninki tekrardan aktif olacak diyor. Ve gerçekten bu çok zor bir şey. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Umarım videoyu anlamışsınızdır. Detaylı olarak söylemişimdir. Bu gerçekten zor bir şey. Sizlerle beraber hesapladım. Daha fazla konuşamayacağım. Yoruldum. Diyeyim. Baba Pro'ya abone olmak için şuradan Baba Pro'ya girip e, nerede? Bir dakika. Kanala abone olabilirsiniz. Çıkan sağ köşede sol köşede falan abone ol ve gelecek video hakkında bilgiler var. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Baba Pro'dan bugünlük bu kadar. Program tanıttık. Hadi bay bay. Görüşürüz abi. Kapat. Kapat hadi kapat. Hadi video kapat. Hadi.